Merhaba arkadaşlar. Bugün size çok büyük bir şey göstereceğim.
Eylül, iPad'i almamanı söylemiştim sana tatlım.
Kardeşim 6 aylık oldu ve işte burada. Göstereyim size. Burada.
Bunlar da rahat giyer. Hani yelek giymese bile sıcak tutar şeyler.
Bu da bizim annemiz.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Onlar birazcık yoğunlar şimdilik. Onların birazcık işi var. Neyse biz şimdi birazcık eğlenelim.
Şu bak çok güzel çorapların var.
Öbürleri artık sıkıcı, küçük.
Evet, bir de şey ayağının altına geliyor, küçük geliyor zaten.
O. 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 O.
Eylül'cüm kıyafetlerini çıkar, onları sepete atalım hadi. Yıkarım ben onları hafta sonu. Hı.
Çok terli.
Yakası çok geniş şöyle.